Ne Değildir programının devamında tabii ki algoritmik işlemlerde değindiğimiz geçen haftaki konu oldukça dikkat çekti. Bu haftaki konu da biliyorsunuz ki aslında portföy üzerinden biraz daha ağırlıklı olarak gitmek istiyorum. Çünkü portföy özellikle sepeti yönetirken buradaki dikkat etmemiz gereken bazı nüanslar var. İşte bu nüanslardan bahsederken de portföy optimizasyonunu konuşacağız. İşte bu portföy optimizasyonunu konuşmak için de Bora ile birlikte bu yayını gerçekleştireceğiz. Hoş geldin Bora.
Hoş bulduk.
Ee, hemen ilk sorumu soruyorum sana. Yükseleceğini düşündüğüm uzun vadeli bir portföy oluşturuyorum ve bu portföyün içerisinde <laughs> teşekkür ederim hisse senetleri var.
Hayırlı olsun.
Hisse senetleriyle ilgili de aslında öncelikli olarak nelere dikkat etmeliyim?
Portföyünüzü oluşturdunuz. Tebrik ediyorum. Yükseleceğini düşündüğünüz bir hisse <laughs> seçimi yaptınız. Analistlerden baktınız. Veya işte belirli bir portföyü kendiniz planladınız. Veya algoritmik olarak seçtiniz. Bir puanlama sistemi yapıp algoritmik olarak bir portföy oluşturdunuz.
Hmm.
Önce risklere dikkat etmeniz gerekiyor. Yani gerçek hayatta almadan önce. Bu portföyün kendi içerisindeki hisselerin birbiriyle korelasyonu vardır. Bu korelasyon birbiriyle ilişkili olduğunu gösterir. Mesela Kardemir Ereğli birbiriyle korelasyonlu hisselerdir. Bunu çeşitlendirme ile ikisi birlikte düşebilir veya yükselebilir. Bu riski azaltmak için bunu çeşitlendirme ile mesela Ereğli almak yerine sadece Kardemir daha iyi performans gösterecekse Kardemir alarak azaltmanız gerekiyor portföydeki hisse sayısını.
Hı hı.
Birbiriyle bağlantısız, aynı sektörde olmayan, benzer ortaklık yapısına sahip olmayan şirketleri seçerek çeşitlendirme yapmanız gerekiyor. Sonrasında bunu eşit ağırlıklı olarak almayı düşünebilirsiniz ama düşünmeyin. Bunu optimize etmeniz gerekiyor.
Hı.
Eşit ağırlıklı olarak alırsanız getirinizi maksimize etmezsiniz.
Hı.
Geçen bölümde bahsettiğimiz gibi risk getiri ölçütlerine göre bir optimizasyon yapmamız gerekiyor. Buna da portföy optimizasyonu deniyor. Portföy optimizasyonu elinizdeki elma sepetini düşünelim. Elinizdeki elma sepetinin en iyilerini seçip çürüklerini ayırmak gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Belirli bir oranda mesela on hisseniz varsa geçmiş getirilerine bakarak ve riskine bakarak en optimal portföyü oluşturmayı amaçlıyor.
Hı hı.
Portföy optimizasyonu yaparak, bu da algoritmik işlemlerin altında yapılabilecek bir şey, kodlama yapılarak veya Excel ile de yapılabilir.
Hı hı.
Yani manuel işlem yapan insanlar da geliştirebilir veya işte otomatik olarak da yapılabilecek bir şeydir. Bunu yaptıktan sonra yatırım yapabilirsiniz.
Peki ikinci sorum şu şekilde. Portföy optimizasyonu aslında benim tam olarak nasıl bir işime yarayacak? Çünkü yani nasıl bir fayda alacağım?
Yani bu kadar niye yük çekeceğim, o kadar hesaplama yapacağım, matematik, amaç fonksiyonu kullanacağım diyorsun anladığım kadarıyla.
Evet. Evet. Hı hı.
Ee, neden? Çünkü şöyle bir şey var. Bu ilk çıktı, ortaya çıktığı zaman Markowitz ile birlikte çıkıyor. Portföyü eşit dağıttığımız zaman portföyümüz hem endekse karşı kötü bir performans sergileyebiliyor. Yine iyi hisse senedi seçimi yapmamıza rağmen kötü bir performans sergileyebiliyor. Çünkü getirileri doğru analiz etmediğimiz için, bir de varyansı doğru analiz etmediğimiz için Portföyümüzün nasıl bir risk altında nasıl bir performans sergileyeceğini bilemeyebiliyoruz. Buna karşılık Markowitz bir portföy optimizasyonu modeli geliştirmiş. Ee, en iyi şekilde portföy yönetimini nasıl sağlamak için. Bunu da şöyle geliştirmiş. Getiri serisinin varyansına bakmış, yani riskine bakmış. Varyans riski ölçer. Riski nasıl ölçer? Oynaklık olarak düşünebilirsiniz varyansı.
Hı hı.
Varyansa karşılık getiriyi optimize etmeye çalışmış. Her bir alınan, yani Sharpe oranıyla aynı aslında. Sharpe'yi kullanarak portföy optimizasyonu yapıldığını düşünebilirsiniz. En iyi Sharpe oranını getirecek portföyü bulmayı amaçlamış.
Hı hı.
Her bir birim alınan riske karşılık elde ettiğiniz getirinin optimal dağılımını bulmuş. Ağırlık olarak hisse senetlerine finalde çıktı olarak vermiş ve bunu belli aralıklarla yapmak gerekiyor. Eğer piyasa rejimi değiştiyse, eğer e, trend değiştiyse sürekli portföyünü optimize tutarak güncel piyasa koşullarına uyum sağlamak ve getiriyi maksimize etmek gerekiyor.
Hı hı.
Bu şekilde maksimize edebiliyorsunuz.
Peki, teşekkür ediyorum. Gayet aslında detay bir nokta ve gerçekten de önemli bir nokta benim için özellikle. Biraz zorlayıcı olsa da bence benim yüksek derecede faydam olacak diye düşünüyorum. Bir noktada o zaman şöyle bir soru sormak istiyorum. Peki sadece getiriyi hesaplamak geçmişe dönük bir şekilde ne kadar faydalı olacak benim için?
Geçmişteki getiriler güncelde devam etmeyebilir.
Hı hı.
Markowitz optimizasyonunun da böyle bir eksiği vardır. Geçmişteki getiri serisinin devam edeceğini varsayar. Bu da geçmişte çok yüksek bir performans sergileyen mesela Ereğli, mesela Sasa gibi hisselerin, mesela Türk Hava Yolları sekiz liradan üç yüz liraya kadar geldi ama son iki senedir yatay seyrediyor.
Hmm.
Bu tarz hisselerin gelecekte, yani bu mesela son iki senede Türk Hava Yolları'nın sürekli devam edebilirdi Markowitz'le optimize edilmiş bir portföy ama bu sefer de endeksin altında kalmasını sağlayabilir. Sonrasında Markowitz portföy optimizasyon teorisine karşılık olarak, yani bu geçmişteki performansa uyum sağlayamayan hisselerde zarar eden portföy yöneticileri sonrasında Black-Litterman portföy optimizasyon teorisini geliştirdi.
Hı hı.
Bu da Markowitz'in portföy optimizasyonunun geçmişteki getiri serilerine olan duyarlılığını azaltıyor. Bunu nasıl azaltıyor?
Hı hı.
Yatırımcı görüşü ekliyor içerisine. Bir matematiksel model olarak yatırımcı görüşünü ekliyor.
Hı hı.
Mesela almak istediğiniz hisseleri bir olarak modele veriyorsunuz. Bu hisselerdeki yatırımcı görüşünü de dikkate alıp iyi performans göstereceğini düşündüğünüz hisseleri verip ve bunun olasılığını verdikten sonra optimizasyonu ona göre güncelleyebiliyorsunuz. Black-Litterman da Markowitz'e göre daha iyi bir performans sergiliyor bu sebeple. Bu şekilde Black-Litterman Markowitz'e göre daha dengeli, daha piyasaya uyumlu bir performans gösteriyor. Güncel olarak Black-Litterman'ın çeşitli türevleri kullanıyor. Onun da eksi yönleri var. Ona göre e, bu bir amaç fonksiyonu olduğu için sürekli güncelleyip farklı şeyler ekleyerek daha optimize edilmiş portföy yönetim teorileri kullanıyor aktif olarak.
Hı. Çok teşekkür ediyorum Bora. Ee, ağzına sağlık bu detaylar için. Gayet açıklayıcı oldu. Aslında çok fazla yatırımcının bu bilgileri de ulaşıp bulamadığı noktalarda olabiliyor. İşte bu yüzden senin gibi bilgi birikimi olan birileriyle konuşmak bizim için çok değerli. Tekrardan ağzına sağlık.
Evet, bir sonraki yayında bir diğer konuya değineceğiz ama öncesinde bizi ilk defa izliyorsanız mutlaka abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın ve programı özellikle takip edin diyorum. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.